İffetle anne karnında bir zaman geçirenlerden eyle. Amin. İffetle doğanlardan eyle. İffetle süt emenlerden ve bebeklik çağını geçirenlerden eyle. İffetle emekleyip yürüyenlerden, görüp gözetenlerden, konuşup dinleyenlerden eyle. İffetli bir zamanda namazın nuruyla cümle kızlarımızı, evlatlarımızı nurlandır ya Rabbi. Amin. Ve iffet zamanı akıl balik olduklarında tas tamam hanım kızlarımıza iffeti temsil etmeyi nasip eyle. Amin. Ya Rabbi iffetle serpilip büyümelerini nasip eyle. Amin. İffetle okuyup öğrenmelerini nasip eyle. Kur'ani bir iffet kesilmeyi onlara nasip eyle. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın iffetli bir ümmeti olmayı onlara nasip eyle. Amin. Bu zamanda iffeti temsil etmeyi nasip eyle. Amin. Onlara dil ve gözün iffetini nasip eyle. Amin. Dil ve dudağın iffetini nasip eyle. Amin. Göz ve kulağın iffetini nasip eyle. Amin. El ve ayağın iffetini nasip eyle. İffetli söyleyip iffetli dinlemeyi nasip eyle. Amin. Ve iffetli bir hal üzere gelin olmayı nasip eyle. İffeti gittikleri yere götürüp iffet noktasında örneklik teşkil etmeyi nasip eyle. Amin. İffetli bir arkadaş çevresi nasip eyle. Amin. İffetli bir halde eş olmayı nasip eyle. Amin. İffetli bir halde gelin olmayı nasip eyle. Amin. İffetli bir halde arkadaş olmayı nasip eyle. Amin. Ve iffetli bir vaziyetle anne olmayı nasip eyle. Amin. Ya Rabbi hanım kızlarımızın cümlesine iffet nasip eyle. Amin. Ya Rabbi iffet nasip eyle. Amin. Ya Rabbi iffet nasip eyle. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ve salavat. Şimdi iffet nedir? Kadın için, erkek için. İffet kadının duruşudur, erkeğin bakışıdır. O zaman öncelikle erkekler iffetli bir bakışı Rabbimizden dileyeceğiz. İffetli bir bakışın karşılığı şudur. Ya eyyuhen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa. Ey insanlık ailesi, biz sizi bir erkek ve dişiden yarattık. O erkek kimdir? Hazreti Adem. O dişi kimdir? Hazreti Havva. Hazreti Havva ile Adem'den yarattık buyuruyor Rabbimiz. Yani babamız Havva, anamız Adem. O zaman babamız Adem, annemiz Havva. O zaman bu anne ile babanın evlatları olmaklığımızla cümlemiz insanlığa kardeş gözüyle bakacağız. Yeryüzündeki bütün büyükler anamız, kadın itibariyle.
Daha bizce büyük olanlar ablamız, teyzemiz veya halamız. Çağıdığımız arkadaş, arkan, akranımız olanlar bacımız. Gerisi cümle kardeşimiz. Biz bu kardeşliği sadece bir şekilde bozma cevazını aldık. O da nikah mukavelesidir. Nikahlımız bizim helalimiz, gerisinin cümlesi bizim kardeşimiz, bacımız. Biz o gözle bakacağız. İşte iffetli bir bakış bunu gerektirir. O zaman bir hanım kız açılıp da saçılmış, iffetsiz giyinmiş. Bizim ona bakışımız şehvetle değil, acıyacak bir rahmetledir. Allah'ım bu hanım kız hayatını zehretmeye niyet etmiş. Ona rahmetli bir duruş nasip eyle. Onu bu zahmetten kurtar diyeceğiz. Ona bir şehvet objesi gözüyle bakmayacağız. Erkek için iffetli bakış bu. Kadın için iffetli duruş. Baştan aşağı Rabbimiz emretti. Zinetlerinizi örtün. Örtünün dedi de aynı ayette yürürken kendinizi belirleyecek, buradayım diyecek bir yürüyüşle yürümeyin de mümin kadınlarına buyuruyor. Örtü insanlara ben buradayım demeyecek durumda bir renkte olacak. Kıyafet o sadelikle olacak. Yani Müslüman anne zinetini sadece kocasına hasredecek. Bakıyorsunuz en cafcaflı kıyafetlerini dışarıya giymek için ayırıyor. Bu iffetli bir annenin, iffetli bir kadının duruşu değil. Sadece o giyiniş kocasına caizdir. Dışarıya caiz değil. Başını örtmüş, giyinik çıplaklar hükmüne kendini getirmiş. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki Allah'a yemin olsun o kadın cennet kokusunu almayacak. Niye? Fitneye sebebiyet verdiği için. Allah cümle eşlerimizi muhafaza etsin. Unutmayın. Zina sadece yatakta işlenen bir cinayet değildir. Hele bir gözün zinası vardır ki Evliyaullah'tan birisi diyor, o zina yatakta işlenen zinadan beter bir bela oldu, bu ümmetin içine düştü. Çünkü asli fiiliyle zina işleyip de gusül abdesti almayan bir Müslüman bilmiyorum. Büyük günah işledi. Ama göz zinası işleyip de gusül alanı daha görmedim diyor. İşte bu gibi cinayetlerden kendimizi muhafaza etmenin kalesi iffettir. İffet kalesinin yolu nikahtan geçer. Nikaha soğuk bakmayın. Nikahtan kaçmayın. Nikahlanmaya gayret edin. İçimizde bazıları kendince nikahı sulandırdılar. Nişanlılık devresi ya. İki sene sonra düğün yapacaklar. Diyor biz çocukların nikahını kıyalım dedik ki serbest görüşsünler. Vay be!
Sana göre din oluyormuş demek. Böyle saçmalık olmaz. Nikah kıyıldı, o kızın baba evinde durmaması lazım. Durduğu her an bir cinayettir, bir eziyettir. Eğer evlilik söz konusu değilse nikah caiz olmaz. Nikahın üç şartı var. Biz kendi aramızda nikah kıydık da efendim evlendik. Böyle bir metres hayatına hangi ana baba kızı için razı gelir? Buna razı gelmeyin. Nikahın şartı erkek icap isteyecek. Kadın kabul, kabul edecek ve bu iki çift evlendiklerini düğünle bütün aleme veya nikahla ilan edecekler. Öyle üstü örtülü nikah olmaz. Din buna razı gelmez. Böylesi nikahlar caiz değil. O çiftler zina ediyorlar. Kendilerince biz nikah kıydık. Böyle saçmalık olmaz. Eğer bir kişi nikah kıydıysa İmam Şafii ne diyor biliyor musun? Ana baba rızası şarttır nikahta. Erkek içinde kadın. Ya bu adam akıl balik olmuş. Madem akıl balik olmuş aklı başında. Niye anasından babasından gizli yapıyor? Yapıyorsa o zaman bir sıkıntı var demek. Sıkıntının olduğu yerde rahmet olmaz. O zaman aleni bu iş ilan edilirse bu yol caizdir. Değilse sakın ha kendinizi aldatıp ya biz falan hocanın yanına gittik, biz nikah kıydık, e ne oldu? Evli olduk. Yani nerede? Niye üstü örtülü? Niye gizli? Öyle şey olmaz. Birinci söylediğim durumda mahzur hal. Şimdi nişanlanmışlar, nikahlanmışlar anlamına gelmez. Nikah üç şart dedik ki düğün. O zaman imam nikahı en erken düğünden hani bir önceki cuma, cumartesi, hani pazar günü nikah kıyılacak ya. Bir önceki birbirinin mukarını olacak, birbirine yakın olacak. Ama şimdi bir cinayet daha işleniyor. Resmi nikahı kıydılar, bunlar evli oldular. E resmi nikahı kıyan şey, ilgili memur ne dedi? Falan belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak evli oldular belediyeye göre. Ama bu nikah kabre, mezara, kıyamete Allah'ın şahit olduğu bir evlilik olarak yazıldı mı? Maalesef. Allah'ın verdiği, Resulullah'ın açtığı, Kur'an'ın kurduğu düzen üzerinden tesis edilecek bir nikah Allah'ın emriyle, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kavliyle şahitlerin huzurunda akdedilecek bir nikah. Nikah iffeti koruyan ana tema. Resulullah Efendimiz buyurdu ki en nikahu sünneti, nikah benim sünnetimdir. Femen ragibe sünneti feleyse minni. Sünnetime karşı gelen benden falan kişi evlenmemiş. E ne yaptı evlenmedi? İşte öğrenciler yetiştirdi. Vallahi bir hanımı idare etseydi bu kadar öğrencileri idare etmekten daha büyük bir sevaba girerdi yani.
İki evlat yetiştirseydi bir okul öğrenci yetiştirmekten daha büyük bir sevaba girerdi. Dolayısıyla evlenmemenin ümmeti Muhammed içerisinde yaygınlık kazandığı düzen ister tarikat, ister tasavvuf, ister farklı bir söylem olsun dinin dışındadır. Resulullah Efendimiz buyurdu: "Femen ragibe sünneti", kim sünnetime karşı gelirse feleyse minni, benden değildir. Bu hafta bir halet yaşadım. Onu da kardeşlerimle paylaşayım. Ondan sonra inşallah müsaade isteyelim. Terör bir bela hakikaten. Niye bir bela? Bu devleti ayırmaya yönelik bir bela. Doğru mu? Şimdi bakın, terör sadece dağda elinde silah dolaşan eşkıyadan ibaret değil. En büyük terör içte bu milleti bölmeye çalışanlardır. Kendi kardeşime varıyor. Ev bulduk, el sıkıştık. Ee, nedir emlakçıyla? Dedi ki gelin mukaveleyi imzalayacağız. Pazar gününe kadar sabrettik. Ev sahibi gelecek. Gelmiş ev sahibi nerelidir? Doğuludur. Ben evimi vermem doğuludur. Bin tane doğulu kadar taş düşer adamın başına. İşte terör budur. En büyük terör budur. Hazreti Ali'ye sordular. Hangi kavim iyidir? Hangi kavim kötüdür? Dedi Hazreti Ali. Kavmin iyisi kötüsü olmaz. Her kavmin iyisi iyidir, kötüsü de kötüdür. O zaman ne mutlu Türk'üm diyene, Kürdüm diyene değil. Ne mutlu insanlıktan nasip alana, takvayı kendisine şiar edinene. Biz doğusuyla batısıyla, kuzeyiyle güneyiyle bir babanın evlatlarıyız. Bir ananın evlatlarıyız. Bir Rabbin kullarıyız. Bir Kabe'nin ümmetiyiz. Rabbim bizi ayıranlara fırsat vermesin. İçimizde kendisi terörist olmuş ama haberi olmayan bu nifakçılara kendince haberdar olmayı nasip etsin. Amin. Haberdar olamayanlara Allah tez elden bizi onların şerrinden muhafaza buyursun. Amin. Cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Amin. İyiliği kalbimize şiar edinmeyi, iyilerle bir araya gelmeyi nasip eylesin. Amin. Ahiru davahum ve davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Cümleniz hakkınızı helal edin.
Helal.
İçimizde kızları olanlar varsa kızlarımızı iffetle yetiştirmeyi Rabbim nasip etsin.
Amin.
Erkek evlatlarımızı sadakatle yetiştirmeyi nasip etsin.
Amin.
Anasını babasını görünce ayağa kalkmayı şeref bilen, eliyle ana babasına gelen misafirine ikramı şeref bilen evlatlar yetiştirmeyi cümlemize nasip etsin. El Fatiha ve salavat.